İzmir'in Bayraklı ilçesindeki bir evde bulunan derin dondurucuda yabancı uyruklu 3 kişinin cansız bedeni bulundu. Peki olayın detayları ne? Son bilgileri almak için kameralarımızı İzmir'e çevireceğiz. Demirören Haber Ajansı muhabiri Tolga Taşçı şu anda olay yerinde. Tolga, sendeyiz.
Evet Kaan, İzmir'in Bayraklı ilçesinde Adalet Mahallesi 1594 Taksim 14 sokak içinde bulunan iki katlı bir evde 3 kişinin cansız bedeni bulundu. Nasıl bulundu? 3 kişinin cansız bedeni parçalanmış bir şekilde dondurucuda bulundu. Biz de şimdi kameraman arkadaşım Tekin Gürbulak'la beraber bu sokaktayız. Size bu sokağı göstereceğiz. İddiaya göre yabancı uyruklu vatandaşlar oturuyordu bu evde, bu pembe evde ve burada çalışıyorlardı. Mahalleliden aldığımız bilgiye göre burada bulunan restoranlarda çalışıyorlardı. Yine iddiaya göre bir yakınları kendilerinden haber alamadı ve buraya geldi. Ancak buraya geldiğinde kapıyı açan hiç kimse olmadı. Bunun üzerine polise ihbarda bulundu ve polis ekipleri içeriye girdiğinde bu manzarayla karşılaştı. Şu ana kadar 3 kişinin cansız bedenine ulaşıldı ancak bunlar parçalanmış haldeydi cesetler ve buzdolabında olarak bulundu. Geniş çaplı bir soruşturma başlatıldı hemen. İzmir polisi geniş çaplı soruşturma başlattı. Şu anda siz de görüyorsunuz orası perdelerle kapatılmış durumda. Birazdan da savcının gelmesini bekliyoruz. Yapılacak olan incelemenin ardından cesetler otopsi için İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılacak. Ve yine burada olay yeri ekiplerinin çalışmaları, incelemeleri devam ediyor. Ancak şu an için net olan bir durum var. Burada 3 kişinin cansız bedenine ulaşılmış durumda. İzmir'in Bayraklı ilçesinde ekipler çalışmalarını sürdürüyor diyelim. Sözü şimdilik size bırakalım.